Yine başladı bizim mesai. Yine başladı bizim mesai Uga. Gelme Berkuş Ugam. Yeter artık Ugam ya. Sakin ol Ugam ya. Odaya girecek misiniz hocam? Odaya girecek misiniz hocam? Odaya girecek misiniz hocam? Misa Ugam hoş geldin Ugam.
Alo.
Alo.
Derdin ne?
O az önceki ağlayan kimdi az önceki ağlayan?
Mesela aa ben senin sesini biliyorum lan. Aa ben seni hatırladım.
O az önceki ağlayan kimdi az önceki ağlayan?
Vallahi hatırladım. Kim ben mi?
O ağlayan, o küfür eden, o Smith, Mimit, Mimit. O Derman Urdun, onlar nerede onlar, o paspaslar?
Ha, buradayım.
Buradalar geldiler.
Ben buradayım. Ne olmuş?
Ne oldu lan? Hem VS'si hem paspas olmak nasıl bir duygu?
Ulan
He? He, nasıl paspas?
oyuna 3 gün önce başladım.
Kes sesini, kes sesini.
Amına oğlum.
3 gün önce başladıysan haddini bileceksin, krala saygı duyacaksın. Enayi seni.
Bir dakika, ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Sen video falan çekiyor muydun ya da yayın yapıyor muydun?
Yok hocam, ben video falan çekmiyorum.
Oo, kime denk geldik ya?
Ben video çekmiyorum da böyle sizin gibi enayileri ehlileştiriyorum ben böyle işte.
Oo. Ya, yayın yok yok bir dakika.
Ha.
<laughs>
Senin nickin farklı mıydı? Twitch'te izliyordum ben seni. Dur vallahi hatırlıyorum. Dur tamam ciddi olalım.
Yok hocam, ben Twitch'te yokum, bakabilirsin. O ben değilim dedim bahsettiğin kişi.
Ya hayır yemin ediyorum senin sesine bak tam bu ses tonunda bir kişi şey yapıyordu böyle. Ta seneler önce.
Olabilir, insanlar benzeyebilir. İnsanlar benzeyebilir de o ağlayan arkadaş nerede, o ağlayan arkadaş?
Oğlum burada en çok sen konuşuyorsun.
<chuckles>
Ben anlamadım ki amına koyayım.
He? Hanginiz ağlıyordu?
Dur bu sırada ben slot dönsem olur mu? Ben slot dönsem olur mu?
Hanginiz ağlıyordu? Hanginiz izin alman lazım.
Senden dön.
Kralım kasabilir miyim de?
Kralım kasabilir miyim?
Kasabilirsin. Şimdi o ağlayanlar ne oldu?
Eyvallah.
Niye kudurdunuz? He? Paspaslar. He? Çöp ordusu niye korktunuz?
Sana bir şey soracağım.
Düello at dediniz, düello at dediniz. Düelloda ikinizi yerden yere vurdum lan.
Sana bir şey soracağım.
He, ne oldu? Paspas. Sesini çıkartamıyorsun. <laughs>
Bak döverim.
Amına koduğumun oğlu ya.
Böyle susarsın işte çöp seni. <laughs> Aferin. Böyle saygılı olacaksın kralı konuşurken. Böyle kralı konuşurken saygılı olacaksın işte.
Aa.
Uf.
Sen hangisiydin?
Gece gece iyi güldük ya.
Gülen arkadaş sen hangisiydin? Sen hangisiydin buradakilerden?
Ben 3 level'ım amına koyayım. <laughs> Bana hiç konuşma bile.
Sen seni slota yatırdım adam mısın sen?
Ha.
<laughs> Nasıl yatırdım ama slota seni? <laughs> Enayi seni. Ne oldu ya? Ötüp duruyordunuz. Bir buraya geldiniz, sesiniz solunuz kesildi. Korktunuz galiba siz bir tık. Korkmayın lan, sesiniz titremesin lan.
Sen kaç?
Sesiniz titremesin, korkmayın lan.
Senin sesin titriyor ya. Benim sesim titremiyor.
Oğlum konuşamıyorsunuz lan. Az önce oradan küfür etmek iyiydi, böyle saydırıp sövüyordunuz. Ne oldu? Sesiniz çıkmıyor, sesiniz. <laughs> Korkaklar size.
Kanka azıcık sussana ya.
Kanka azıcık susana. Haddini böyle bildirdiler adamı işte. Sesin soluğu çıkmaz, o sesin soluğunu alır kırarım senin.
Ben çok eğlendim bu arada ya.
Sussana. Sussana ya azıcık. Az harbi sussana. <chuckles>
<laughs>
Amına kodumun delisi ya.
Dayanamıyorum. Ay.
Bak bir dahakine bu Jäger gibi, Jäger helal olsun, bu Jäger gibi benden izin alacaksınız. Kralım bak spota giriyoruz, girebilir miyiz? Tamam mı lan? Nero, Smith, size diyorum he, çöpler.
Aha. Tabii.
He?
Ha, öyle mi?
He?
Evet.
Aferin, aferin, aferin.
Aynen.
He.
Aferin. Bundan sonra izin alacaksınız. Böyle de adam olacaksınız, tamam mı?
Hadi PK açıp kessene ya beni.
E ne oldu az önce düello açtık, kestim, yerden yere vurdum. O nasıl oldu öyle?
Tam PK açıp kessene.
Ulan gücünüz korkudan gitmişsiniz. Gardiyan diye bir tane adam çağırmışsınız. Adamı yerden yere vurdum. Hiçbir boka yaramadı. Bu mu lan Uga? <laughs> Yazık lan. Allah yazık size. Bu oyuna yeni başladıysanız haddinizi bileceksiniz. Bu oyunun kralı benim.
Tam PK açıp kessene.
Bu ismi unutmayın, tamam mı?
Bak, bir şey diyeceğim bak.
PK açıp kessene.
Yeni başladıysan haddini bileceksin.
PK açıp kessene.
Öyle her gelene küfür etmeyeceksin.
Çok konuşma. PK açıp kessene.
Ha öyle mi olmuş?
Konuşma hadi.
PK açıp görsene. Bak kapı.
E kes hadi.
Bak kapı.
Tamam kes hadi.
Görsene. <laughs> Akıllı bıdık seni ha? Aha o gardiyan mı geldi gardiyan?
Kim geldi?
Bu sizden mi bu?
Göremiyorum şu an.
Cihan.
Aha ya.
Ha, evet bizim gardiyan.
Gardiyan?
O bu adam çok eğlenceli bir adammış Can ya.
Oğlum ya.
Biz yanlış şey yapmışız. Yargılamışız.
İşte bak Jäger, Jäger. Seni gözüm tuttu Jäger. Aferin. Gardiyan bunlar seni gel şu adamı kes diye mi çağırdı gardiyan?
Evet.
E kesemedin. <laughs>
Gülüşü çok iyi adam. Kafayı yiyeceğim.
Hadi bir daha atalım.
Bak Cihan, bunları da söyleyip sana söylüyorum. Bu adamlara bak, bir dahakine tembihle. Bu oyunun kralları var. O kral da benim. Bu slota girerken izin alsınlar. Bunları tembihle.
Ya oğlum ben sana tek atıyordum, şu anda yayındasın herhalde.
Bana tek mi atıyordun? Vallahi hiç göremedim öyle bir şey.
Tek tek at tek at.
En son şu Smith'in böyle kolları uzandı, böyle dört koldan uzanır gibi yerde buldu bir anda kendini. Sen de sonra bir baktın böyle zıpladın zıpladın yerde paspas oldun, süründün böyle yerlerde.
Ya işte sen cıvır yapmışsın ya. Şey yapalı bırak.
E sen ne yapmışsın?
Ben de yaptım da sen yapmışsın.
Fazla mı yapmışım ben? <laughs>
Sende şey var zaten. Pendebo falan var sende.
Pende bu. Sende ne var?
Bende hiç debo falan yok ya. Seni benim 310 AP 422 DP.
APDP kaç senin? Kutumda.
Yok kutum yok. Pen Kara Yıldız var. Pen Kara Yıldız set.
E tamam işte yani. Benzer şeyler.
E yani. Ama sende debo var. Pendebo var yani.
Pende olunca ne oluyor? Daha mı şey oluyoruz böyle?
E, tabii
Direkt taşak ağırlığı artıyor.
Pendebonun farkı ne oluyor? E değil mi? Doğru diyorsun. Doğru diyorsun, evet.
yani.
Heh. Biraz daha ya.
Ama yani eskiden sana tek atmışlığım var yani bu çarda. Bu çarla.
Nerede?
Gene burada ya.
Ne zaman?
Gene arkadaşımı griflemiştin.
Ha sen şey mi oldu?
Gelmiştim.
PK açtım ben direkt orada anında tek skill'ledim değil mi?
Aynen o zaman PK açmanın cezası da eskisi gibi değildi. Tek atıyordum sana ya. Cihırsızdın da cihır yapmışsın.
Allah Allah. Allah Allah, nasıl öyle tek yedim acaba ya? Vay be.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bak harbi şu an samimiyetle söylüyorum.
Buyur hocam.
O klan mı vardı Uga Buga diye? Ugalarım diye hatta Twitch'te o şekilde konuşuyordun. O kişi sensin değil mi?
Ha, Pepega Squad vardı işte.
Bak yalan söyleme. He aynen.
O kim?
Onlar mıydı?
Pepega Squad kılı
Ugalar mı? Onları ben hiç sevmiyorum.
Hayır, hayır Pepego Squad değil ya.
Ben onlara düşmanım.
Şey
işte sen
Ben onlara düşmanım hocam.
Twitch'te bak yayın yapıyorken Ugalar diye diyordun.
Pepega Squad'ın lideriyken tek atıyordum da sana işte cihır yapmışsın.
Ha öyle oldu ya vallahi o zamanlar çok eziktim var. Direkt tek skilliyordum hatta, evet.
Aynen.
Karma bomba bilmiyor daha.
Yani bir daha vs atsak kesebilirim de vs atmıyorsun.
Kaç APDP gelmiş karma bomba bilmiyor da.
Bir daha şansımı denemek istiyorum ben.
Yok, bu at size yeter.
Oo. Ha bir de atımı kestin ayıp sana ya.
Bu at size yeter. Atını da keserim, atını da alırım aradan.
Ya ne ya.
Onu da yere yatırırım. O ele ki o lağını yerden yere vururum. Zincirlerden boynunu asarım, böyle köprüye asarım oraya.
Oğlum Eren kime denk geldiğin adama bak ya.
Ya, harbiden çok iyi ya. Ve bu arada o olduğunu biliyorum da yayın linki atsana Allah aşkına.
Gittin
Hocam.
gittin yayıncıya denk getirmişsin oğlum bizi. Bir de durmadan değiştiriyor.
Bak bak.
Aile
Bir bak bakayım Twitch'e, ben yayında mıyım? Bak bakayım. Değilim hocam, o ben. Onlara düşmanım ben.
Tamam. Tamam eskiden yapıyordun ama ya.
yayındasın. Dur bakayım.
Buna eminim ha. Bu ses tonunu unutmam yani. İzliyordum çünkü.
Yok yok, o ben değilim ya, karıştırıyorsunuz bak. Bir bakın isterseniz.
Ya vallahi karıştırmıyorum. Vallahi karıştırmıyorum.
E git dinle bakayım biz.
Sana ismini hatırlamıyorum bu arada.
Ben o adama düşmanım.
Ya yayında olmama imkanı yok.
Nasıl yani ya?
Bulamam ki şimdi. Siksen bulamam.
Bayağı dur ben bakayım ya.
<laughs> Bu arada bir şey soracağım size.
Evet.
Çıktım DC'den Uga. Çıktım DC'den Uga. <laughs> Bu herif de böyle bir şey Ugam. Nasıl ama bak nasıl sustu ama küfür edenler, nasıl sustu ama küfür edenler? <laughs> Ulan keyfim yerine geldi ya. Keyfim yerine geldi ya Ugam. Keyfim yerine geldi ya Ugam. <laughs> Tekila hoş geldin Ugam, nasılsın Ugam? Selamlar selamlar, yeni gelen Ugalar hoş geldiniz Ugalar, hoş geldiniz. Asla bir sonraki hamleni tahmin etmene izin verme. Etmem Ugam. İzin vermem. Bir günlük dozumuzu alalım o zaman ya. Bir günlük dozumuzu alalım ya Ugam. Bir günlük dozumuzu alalım ya Ugam. Garmot hakkım bitti benim Ugam. Garmot hakkım bitti benim. Garmot hakkımın sonuna gelmiş bulunmaktayız Ugam.